Herkese merhabalar. Bugün hayırlısıyla ev taşıma işlemimizi tamamladık. Referanslar sonucu Özlem Taşımacılık'la anlaştık. Yusuf Bey kendisi çok ilgilendi sağ olsun. Çok sıkıntılı dar bir alanda normalde iki evlik bir eşyayı üç artı bir eve sığdırdılar. Hasar almadık. Çok değerli kırılacak malzemelerimiz vardı. Onları da özenle taşıdılar. Bir de hiçbir nakliye firmasında görmediğim bir durum var. Hani gerçekten kurumsal bir firmayla gerçekten diyaloğa girmiş gibi oluyorsunuz. Yusuf Bey ve ekibi, bütün çalışanları her şeyi hiç sıkılmadan cevaplıyorlar. Her şeye bir çözüm üretiyorlar ve her şeyi gerçekten kendi ürünleri gibi taşıyorlar. Bu benim dördüncü deneyimim oldu. İlk defa böyle bir firmayla çalıştım. Onun için evimi sapasağlam, özellikle elektronik eşyalarıma zarar gelmediğinden dolayı buna mutfak eşyaları da dahil bir bardağımız bile kırılmadı. Hiçbir şekilde sallamasyon koli taşımacılığı yapılmadı ve İ S G kurallarına uygun taşımacılık yapan benim gördüğüm ilk firma. Kesinlikle kılık kıyafetleri ve kullandıkları ekipmanları da işin ehli Yusuf Bey'e, babasına, beraber çalıştığı kardeşine ve tüm ekibine, şoförleri dahil olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık. Artık bundan sonrası bizim klimamızı açıp inşallah bu akşam yerleştikten sonra istirahate geçmek. Bütün Özlem Taşımacılığa çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Çok sağ olun.